Teknik direktör Sergen Yalçın ve Aslı Turanlı yeni bir aşka yelken açtı. Uçan Kuş T V yeni aşk bombasını patlattı. Teknik direktör Sergen Yalçın ve sunucu Aslı Turanlı aşk yaşıyor. Ünlü çift birkaç ay önce bir arkadaş ortamında tanıştı. O günden sonra Sergen Yalçın Turanlı'nın peşini bırakmadı. Teknik adamın üst üste attığı mesajlar sonrası Turanlı da yelkenleri suya indirip Yalçın'a yeşil ışık yaktı. İkili bir süre aşklarını gözlerden uzak yaşamayı seçse de yakın zamanda ilişkilerini dostlarına ilan etti ve aşk yaşamaya başladı. Sergen Yalçın ve sunucu Aslı Turanlı aşk yaşıyor. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.